Pislenmiş ama.
Kap da pislenmiş ama bak bu geldi ağzı yara olan. İşte su kabı bu sıcaklarda en önemli konu. Yemeksiz durabiliyorlar da susuz duramıyorlar.
Evet. Yemeklerini oraya koydum. Burası karınca oluyor da.
Hı. Bak bak sana neler yapıyor.
Bu çok sevdiriyor.
Hadi. Ya bu hep öyle sevgi dolu ya.
Bunun ağzında
Ağzında şey var, yara var.
Ne oldu?
Salyası akıyordu. İşte ona biraz önce antibiyotik yaptı. Yiyemiyor. Ağzına aldığı zaman şey yapıyor. Hadi suyla yaşarsın. Hani mamadan da az bir şey yese.
Evet. Bu çok yemedi az önce.
O dünyanın iki kere geldim verdim ya. Bir de bir bayan geliyor buraya arabayla park ediyor. O da getiriyor bunlara mama veriyor. Bak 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 neler yapıyor.
Vermedi.
Sevgi dolu ya.
Verme. Bu yemekle içmekle işi yok bunun zaten. Bu sevdirecek.
Bu zaten mamayı getirdiğimde de ağzı hasta olmadan önce hep tabii yemiyor.
O zaman da yemiyor değil mi? Evet.
Hep benim evdeki minnoşa çok benziyor da onun için biraz seviyorum.
Zayıflamış bayağı.
Bayağı zayıfladı, yiyemiyor.
Yaş mama da yok.
Bunu yarın da yakalayıp getireceğim.
Bu sitedeki çok kötü abi ya.
Enseden
Bir onu Arafat abinin orada kalan biliyorsun zaten yavruları.
ben onu görmedim. Biliyorum da ama hangisi?
Çok felaket.
Neyi hasta?
Hayvan zaten zayıftı. Ben ona yaş mama falan da getiriyorum. Az önce baktım böyle bir ağzının altı yara gibi olmuş. Mamayı pek yemedi. Su koydum, su içti.
Rengi ne renk?
Beyaz, bembeyaz.
Pembe. Ha böyle çok güzel olan bir kedi var.
Gri. O gri, o değil. Onun kardeşi ama bu.
Değil ha. Ha. Tamam ona bakayım.
Gelişmemiş yani. Yarı yarıya gelişimleri. Suyu da çok kötü olmuş da bunu başkasına götüreceğim. Bunu içmeyin artık. Sonra doldurur.
Bak bir tanesi kabı buraya sakladım onu almamışlar. Al.
Ha, su mu dolu abi o?
Yok boş.
Boş.
Hani boşalttım sonra şey yapamadım.
Ha. Kaç tane vardı da aslında.
Ben o ağacın altına sakladım ki şey yapmasınlar diye. Çöp toplayanlar. Halbuki ona uyanmaları lazım. Ne diye topluyoruz bu alanda? Ne haber?
Hmm.
İyiyim abi, sizden ne haber?
Kedilerle video çekimi yapıyorum. Kendine iyi bak.
Şu çöpün oraya gideyim. Orada da çok kedi var.
Nerede?
Şuradaki.